Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sekiz adet coin'i birleştirdiğimiz bir videoyla sizinle beraberim. Çok güzel bir coin sepeti yapacağım sizlerle birlikte. Çok özenle seçtiğim coin'ler var aralarında ve ben hepsinden oldukça umutluyum. Şu an gördüğünüz gibi Origin Protocol ile başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçtikten sonra retestimizi yaptık ve şu an gayet güzel bir şekilde ilerlemekteyiz. Bunu ben Twitter hesabımda paylaşmıştım. Gördüğünüz üzere hatta o kadar yükselmemişti daha. Fakat şu an gayet güzel bir şekilde yükselişini sürdürüyor. Bu dirençlere bağlı kalarak siz de takip edebilirsiniz. Güzel alım fırsatları yakalayabilirsiniz. Zirvesini tamamlaması için yüzde iki yüz iki nokta elli altı yükselmesi lazım ki ben çok rahatlıkla bu noktalara gelebileceğini düşünüyorum. He, zirvesini tamamladıktan sonra karınızı çekip ana paranızı tekrardan burada bırakabilirsiniz. Artık ondan sonra ne kadar yükselirse kar kardır. Bu bence arkadaşlar bu coin tam hodl'lık bir coin ama aynı zamanda eğer altcoin sezonu geliyor diyorsak bu mükemmel bir coin olacaktır kar elde etmek için. Aynı zamanda E N A Crypto Cross indikatörünü siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki analiz yapıyorsanız şurada bir Silver Cross geldiğini görebiliriz. Önceki Silver Cross'lara bakalım. Burada iki, iki adet Silver Cross'umuz olmuştu zaten. Olduktan sonra bir Golden Cross geldi ve mis gibi yükseldi. Burada da aynı şeyler olabilir veya Silver Cross yerine direkt Golden Cross da yapabilir. Fakat Golden Cross olması için arkadaşlar bakın ben size şöyle göstereyim şurada. Şöyle büyütelim. Golden Cross olması için arkadaşlar bakın şurada ne ile ne birleşmiş? Kırmızıyla mavi birleşmiş. Daha doğrusu kırmızı maviyi üstten kesmiş gördüğünüz üzere. Ee, burada öyle bir şey olma ihtimali var mı? Var. Kırmızı maviyi üstten kesince çok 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 güzel yükselişler elde edebiliriz ki ileride muhakkak olacaktır. Ee, zaten tam dediğim gibi hodl'lık bir coin, uzun vade tutmalık bir coin. Fakat eğer ki biz altcoin sezonu geliyor diyorsak kısa vadede çok güzel karlar elde ettirebilir. Şimdi gelelim M D X'e. Bu M D X arkadaşlar oldukça garip bir yanı var, anlatacağım. Fakat hatta önce anlatayım, daha sonra Fibonacci'den bahsedeceğim. Şimdi bakın burada gördüğümüz gibi ne olmuş? Şöyle gelmiş, düşmüş, gelmiş, düşmüş, gelmiş, artık düşmemiş, çıkmış. E şimdi biz buradan sonra ne bekleriz arkadaşlar? E, yatay çıkış. Yatay çıkış bekleriz. Şimdi neden böyle simetrik bir durum bekliyoruz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu artık ne derler bilmiyorum ama oldukça garip bir durumu var. Hemen açıklayacağım. Şimdi mesela bizim Fibonacci, yani şunu görmüşsünüzdür mutlaka, şu sayıları falan. Şimdi bunlar neye göre oluşturuluyor mesela, size bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi Tepeye bir rakam yazalım, bir yazalım. Bu herhangi bir rakam olamaz bu arada, bir yazacağız. Ee, sebebini göreceksiniz zaten. Kenarlarda, alt kenarlarda şöyle bir yazalım. Şimdi bu saatten sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Artık toplaya toplaya gideceğiz. Ee, bir ile birin toplamı kaç? iki. Kenara bir yazıyorum. bir ile ikinin toplamı kaç? üç. bir ile ikinin toplamı kaç? üç. Kenarlara bir yazıyorum. bir ile üçün toplamı kaç? dört. üç ile üçün toplamı kaç? altı. üç ile birin toplamı kaç? dört. Kenarlara bir yazarak gidiyorum. Şimdi bakın bu arkadaşlar şuralar bir Fibonacci sayı dizisini oluşturduk şu an. Ee, bunlar da arkadaşlar biz Fibonacci sayı dizilerini kullanırken aslında böyle kullanıyoruz. Yani bu sayılar bunlardan türemiş sayılardır. Bunu da söyleyeyim. Hemen şunları bir yok edeyim. Evet, yok ettik. Ee, şimdi matematik ilginç bir şekilde arkadaşlar böyle aynı pi sayısı gibi sonsuza kadar gidiyor. Ee, yani çok ilginç bir şekilde bize bu şekilde yardımı dokunan bir şey. Artık buna nasıl açıklama yapılır bilmiyorum ama e, bu şekilde çok yardımları dokunuyor. E, ki arkadaşlar dünyada hiçbir şey tesadüf değildir. Doğal olarak e, bu sayılarda bu şekilde işimize yarıyor. Kim bilir daha neler neler ortaya çıkartıyorlardır. Bilemeyiz. Neyse, ilginç bir şekilde arkadaşlar hep böyle e, eğilim vardır grafiklerde. Hep e, simetrik gitme eğilimi vardır aslında. Mesela biz şu çanak formasyonunda e, o yüzden diyoruz simetrik gittiği için bakın düşüyor, aynı şekilde çıkıyor. Yani simetrik hareket eden bir durumdur grafikler. Bunu unutmayın. E şimdi burada ne yapmış? İşte yatay iniş, yatay iniş, yatay iniş gelmemiş, yükseliş gelmiş. O zaman yatay yükseliş, yatay yükseliş diye devam edeceğini ben düşünüyorum. Aklınızda bulunsun. Bu böyle devam edecek diye bir kural da yok. Fakat çok çok büyük ihtimalle böyle devam edecek ki böyle devam etmese bile coin'in kendisi zaten gayet güzel. Şu direncimizi kırdığımız zaman, retest yaptığımız zaman bu coin çok rahatlıkla alınabilecek bir coin. Aynı zamanda projesini ben inceledim. Gayet güzel gözüküyor. Diğerleri kadar mükemmel olmasa da geleceği olan bir proje. Ee, peki yukarılara doğru çıksa ne kadar kar kazandırır? İşte şuralardan aldığımızı düşünürsek arkadaşlar bu altcoin sezonunda zirvesini tamamladığı zaman yüzde seksen sekiz civarlarında bir kar bırakır. Fakat dediğim gibi bunun gibi yüzlerce coin var. Yani böyle güzel kar bırakacak yüzlerce bir coin var. Ben neden bu coin'i seçtim? Çünkü ilginç bir şekilde simetrik hareket etmiş ve yine simetrik hareket edeceğini düşünüyorum. Matematiğin ilginç yönleri. Her zaman derim arkadaşlar, matematik de bu kadar basit olamaz. Umarım ne demeye çalıştığımı anlamışsınızdır.
Ee, gelelim ontolojiye. Şimdi ontoloji arkadaşlar şöyle bir sıkıntısı olmasına rağmen çok rahat geçeceğini düşünüyorum. iki yüz günlük hareketli ortalamaya baktığımız zaman iki yüz günlük hareketli ortalama arkadaşlar kırıldığı zaman çok rahatlıkla alım yapılabilecek bir proje, bir coin. Çünkü çok güzel ilerleyeceğini ben düşünüyorum. Şurada gördüğünüz üzere bir direnci var ve bu direnci geçmesi çok olası zaten. Daha da aşağılara düşeceğini ben sanmıyorum. Ha, ola ki geçemedi. Nerelerden takip edebiliriz? Düştüğü zaman ben alacağım açıkçası. Bunu da takip ediyorum. Şuradan şuraya kadar düşebilir. Buralardan almayı düşünüyorum. Fakat iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçmesi önemli. Onu e, bekleyelim derim ben. Onu geçsin, retestini yapsın, hemen alacağım. E, açıkçası ha, düştüğü zaman da alacağım. Çünkü neden? E, düştüğü zaman arkadaşlar nereye kadar düşebilir? Yani en kötü uzun vadede tutarım. Ufak bir miktar alım yapacağım düştüğü zaman. Eğer bu iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçerse e, güzel bir miktar alım yapmayı düşünüyorum. E, şimdi E N A Crypto Cross'a bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir Silver Cross var ve bu Silver Cross'tan sonra yükseleceğini ben çok rahatlıkla düşünüyorum. Şimdilik bu ontolojide bu kadar. Ankara'ya bakalım. <laughs> Ben buna Ankara diyorum. A N K R Coin. Şimdi dostlar bu A N K R'nin zaten şöyle bir güzel yanı var. Bu hem Binance platformu hem de Ethereum platformu üzerinden oluşturulmuş bir coin. Bu açıdan da oldukça şanslı ve geleceği olan bir proje. Fakat biz bu projesini bir kenara bırakırsak teknik görünümü de gayet olumlu, gayet güzel. Zaten iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçtiğimizi görebiliriz. Şu direnç önemli. Neden önemli? Hani az önce bahsetmiştim arkadaşlar simetriden. Bakın. Görüyor musunuz? Yani bu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Projeyi dediğim gibi bir kenara bırakırsak teknik görünümü de oldukça iyi. Yine dediğim gibi bu dirençleri takip ederek alım yapabilirsiniz. Bu arada şöyle bir düşeni vardı. Bu düşeni de kırdı. Herhangi bir retest görmüyorum fakat şu an günlükteyim. dört saatle bakarsak belki görürüz. Yani kırdı. İşte şunlara belki bir retest diyebiliriz. Çok da denmez ama fark etmez. Bir saatlikte muhakkak retestimizi yapmışızdır. Böyle buradan artık çıkacağını ben düşünüyorum. Ee, E N A Crypto Cross'a bakalım. Golden Cross vardı. Silver Cross gelmiş şimdi de. Bu ikisi birleşince zaten gayet olumlu. Bakın diplerde Silver Cross'u yakmış zaten. E bu böylece çıkıp gidecektir diye düşünüyorum. Gayet güzel bir coin, tavsiyemdir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben yatırım yapacağım coinleri size söylüyorum. Gerisine siz karar vereceksiniz. C T K'ya bakalım. Şimdi C T K'yı biz günlükte gördüğünüz gibi daha yeni oluşmuş iki yüz günlük hareketli ortalaması. iki yüz günlük hareketli ortalamayı daha yeni geçeceğimizi görebiliyoruz. Bu iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçersek kesinlikle buna da alım yapacağım. Ki bu söylediğim hepsine alım yapacağım.
Şimdi bunda da şunu görebiliriz. Yine dediğim gibi arkadaşlar şöyle simetri konuşur yani bazı yerlerde. Buradan yine çıkacaktır. Şuralarda çok güzel dirençli bölgelerimiz var. Evet, bunları kırması biraz zor olabilir. Fakat elbet bir gün kıracak. Şu an kırmasa da ki arkadaşlar momentumu arkasına alarak, Bitcoin'in yükselişini arkasına alarak direkt çok güzel bir şekilde çıkış yapabilir. Bunu da söyleyeyim. Gayet güzel bir proje, yani e, yatırım yapılabilecek bir proje. E, bir inç'e bakalım, one inch. Bu da güzel bir proje. Zaten bir aralar her yerde konuşulan bir projeydi. Ki aslında hala da konuşulacak bir proje olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi burada da iki yüz günlük hareketli ortalamanın günlükte yeni oluştuğunu görebiliriz. Yaklaşık olarak işte şu direnci geçtiğimiz zaman burada belki biraz zorlanabiliriz. Çünkü hem iki yüz günlük hareketli ortalama hem de şurada gördüğünüz gibi çok güzel bir dirence sahip. Buradan belki biraz zor geçeriz fakat buradan geçtiğimiz zaman şu şekilde çıkış çok güzel bir şekilde yaparız. Hatta momentumu arkamıza alırsak şu dirençleri hiç saymaz bile, yani direkt kırar geçer. Çok güzel bir şekilde fırlar ki ben fırlayacağını düşünüyorum bu coin'in. Ena Crypto Cross'a bakalım yine. Gördüğünüz gibi tam şu anda Silver Cross vermiş. Bu da alınabilecek coinlerden bir tanesi. Şimdi Strax'a bakalım. Strax'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz günlük hareketli ortalama tekrardan yeni oluşmuş. Bunu arkamıza almışız. Şurada retestimizi yapmışız. Çıkıyoruz. Ee, genel olarak Binance'da listelendiğinden beri e, sürekli yükselme potansiyeli olan bir coin ki gördüğünüz gibi sürekli yükselme eğiliminde. E, zirveye çıkmadan buraya geleceğini ben düşünmüyorum. Bu altcoin sezonunda çok iyi işler çıkartabilir. Bu zirvesini kat katta geçebilir ki öyle yapan coinler de oldukça fazla var. E, Ena Crypto Cross'a da bakalım. Şurada Golden Cross yakmış. Çok güzel bir haber bu. Bu Golden Cross'tan sonra yukarı yönlü sert bir çıkış yapacağını ben düşünüyorum. Bu da kısa vade için değerlendirilebilir fakat uzun vade için hayli hayli değerlendirilebilecek bir coin arkadaşlar. Söylemiş olayım. Şimdi I C P'ye bakalım. Bu I C P'nin böyle gözüktüğüne bakmayın. Oldukça güzel gözüküyor normalde. Çok da güzel bir coin. Projesi de hiç fena değil. Çok diplerde olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yukarı, yukarıdan çok güzel düşmüş ve e, bu düşüşten oldukça güzel bir şekilde faydalanılabilir. Şöyle gördüğünüz gibi burayı retestimizi yaptık ve artık fırlamaya hazırız. Beni alın diye bağırıyor bence. E, Golden Cross, ay pardon, Silver Cross verdiğini de görebiliriz.
Buradan desteğimizi alıp artık fırlayacağız diye ben düşünüyorum ki uzun vadede çok rahat tutulabilecek bir coin bu da. Neden? Bakın zirvesini illaki bunlar görecek. Bakın böyle e, çok da ucuz bir coin değil zaten gördüğünüz gibi. E, bunlar arkadaşlar zirvesini uzun vadede çok güzel bir şekilde tamamlar. Yani iki binlere kadar çıkıyor fakat bana göre şurayı tamamlasa gayet yeterli. E, o da artık zaten fitilin ucunu tamamlaması için çok çok uzun vade lazım. beş yıl on yıl hiç fark etmez, ben yine tutarım diyorsanız sizin kararınız. Fakat şurası olması benim için yeterlidir. yüzde dört yüz otuz sekiz kar bırakabilecek bir proje. Evet dostlar, genel olarak bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.